Simpsonları hemen hepimiz bilmekteyiz. Ya hayranısınız ve izliyorsunuzdur ki çizgi dizi içerisindeki Bart ve Homer Simpson gibi karakterler oldukça etkileyici karakterlerdir. Ya da çevrenizdeki biri mutlaka size Simpsonlarda bahsedilen şu kehaneti duydun mu demiştir ve açıp en azından o bölüme göz atmışsınızdır. Bildiğiniz gibi Simpsonlar, Başkan Trump'ın başkanlığını önceden bilmesi, Amerika Birleşik Devletleri Senatosu baskınını veya korona salgınını öngörmesi gibi birçok senaryonun gerçekleşmesiyle dikkatleri üzerlerine çekmişlerdi. Fakat bu nasıl mümkün olabiliyor? Simpsonlarda işlenen bu konular nasıl gerçekleşiyor? Hem bu soruların cevaplarını bulacağız hem de Simpsonların iki bin yirmi üç yılında İstanbul için öngörüde bulundukları kehanetin ne olduğunu araştıracağız. Bölüm introdan hemen sonra sizlerle. Bu ve bu tarz videoların devamı için lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ha bir de eliniz gitmişken bildirimleri de açarsınız artık. Biliyorsunuz Simpsonlar dizisi sadece bir çizgi film değil, aynı zamanda geleceği önceden haber veren gizemli bir kahin koleksiyonu da.
Aa, vazo için sakın endişelenme.
Hangi vazo? O...
İşte o vazo.
Nereden bildiniz?
Bir şey söylemeseydim onu yine kıracak mıydın?
Dizi ilk olarak on yedi Aralık bin dokuz yüz seksen dokuzda Amerika'da yayınlanmaya başlandı. Matt Groening tarafından yaratılan dizi hala yayınlanmaya devam etmektedir. Çizgi dizi Simpsonlar, Homer ve Bart Simpson gibi karakterler aracılığıyla özellikle verdiği subliminal mesajlar ve ürettikleri komplo teorileriyle, kehanetlerle dolu içeriğiyle izleyen kişiyi kendisine hayran bırakmış dünyanın en önemli yapımlarından biri olmuştur. Ayrıca Emmy ödülleri de dahil olmak üzere birçok prestij ödülü kazanmıştır. Simpsonlar uzun süredir kehanetleriyle gündemden düşmeyen bir Amerikan dizisi haline geldi. Bu kehanetleri hatırlamayanlar için kısaca bir göz atalım. Simpsonlar iki bin yılında yayınlanan bir bölümünde Donald Trump'ı Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak göstermişti. Bu daha sonra iki bin on altı yılında Facebook patronu Mark Zuckerberg'ün Facebook veri tabanı bilgilerini Cambridge Analytica şirketiyle paylaşması sonrası gerçekleşen Trump'ın gerçekten başkan seçilmesiyle ilginç bir rastlantı olarak görülmüştü.
We've inherited quite a budget crunch from President Trump.
Bunu Trump zaten Amerika'da zengin ve güçlü bir iş adamı. Tahmin etmesi o kadar da olanaksız değil diye düşünebilirsiniz. Mesela ülkemizde ta şimdiden Ali Ağaoğlu, Murat Ülker ya da Ferit Şahenk gibi ya da ne bileyim Cem Uzan gibi ünlü iş adamlarının bir gün Cumhurbaşkanı olabileceğini hangimiz hayal edebilir ki?
iki bin on altı yılında Kobe Bryant'ın helikopter kazası sonucu ölümünü öngören bir sahne yayınlanmıştı. Bu, Bryant'ın iki bin yirmi yılında gerçekleşen helikopter kazasından sonra dikkat çeken bir benzerlik olarak yorumlandı. Fakat Simpsonlar'da böyle bir bölümün bulunmadığı iddia edilmişti ve sonrasında görüntünün Legend of Chamberlain Heights adında yine Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlanan benzer bir diziye ait olduğu ortaya çıktı. Sanırım tek kehanet üreten Simpsonlar değil. Fakat Kobe Bryant'ın bu kadar çok helikopter seyahati yapması da bunu senaristlerin aklına sokmuş olabilir. Simpsonlar bin dokuz yüz doksan altı yılında yayınlanan bir bölümünde Amerika Birleşik Devletleri Senatosu binasının içindeki bir sahneyi göstermişti. Bu sahne iki bin yirmi birdeki Kapitol binasındaki olaylarla ilişkilendirilerek dizinin yine olayları öngördüğü iddialarına neden oldu. Dizide Simpson ailesinin çocukları bir trafik kazası sonucu Türk yük gemisine araçlarıyla birlikte düşüyor. Dizide geminin Türk bandıralı olması ve geminin kaptanının konteyner dolu yüklerin acilen Kahramanmaraş'a yetiştirilmesi lazım sözleri nedeniyle Simpsonların Kahramanmaraş depremini de bildikleri iddia edilmişti. Fakat o kaptan Sinop şehrimizin adını söyleseydi kimse şu an bundan bahsetmiyor olacaktı. Veya diğer on bir ilimizden herhangi birini söylese de yine bu bölümü depremlerle ilişkilendirenler olacaktı. Yani kısacası bu ufak bir algıda seçicilik meselesi.
We're going downhill, and I can't reach the brakes!
Bu tür benzerlikler bazen gerçek bir öngörüden ziyade tesadüfi benzerlikler olarak kabul edilir. Ancak gerçekten geleceği öngören bir yetenekleri olduğunun kanıtı anlamına gelmez. Bugün sizlere iki bin yirmi üç yılı için Simpson ailesinin kafa karıştırıcı kehanetlerini sunmaya geldik. Hazırsanız başlayalım. Evet, Simpson ailesi bu sefer büyük oynamış gibi görünüyor. Dizinin bir bölümünde Homer Simpson barda otururken bir adam geliyor ve ona Amerika'da uygarlığın son bulacağından bahsediyor. Homer buna affedersiniz bir tarafıyla gülmüş olsa da adam videolarla söylemini destekledikçe Homer Simpson da buna inanmaya başlıyor. Ancak belirtmekte fayda var ki Amerika'da uygarlığın sonu örneğin donut stoğunun tükenmesi gibi basit sebeplerle de gerçekleşebilir. Böyle bir kehanetin gerçekleşme olasılığı çok çok azdır. Evet, Amerika'da da koronavirüs sonrası bütün dünyada yaşanılan gibi bir ekonomik kriz olduğu gerçek. Fakat bu enflasyon yükselişini ancak yüzde beş gibi rakamlara çıkardı. Buna da dev bir ekonominin çöküşüne neden olacak demek henüz gerçekçi değildir. Zaten Amerika Birleşik Devletleri tarafından da herhangi bir kriz alarmı geçilmiş değil.
Dizinin bir bölümünde Amerika ile Çin arasında bir savaş olabileceğinden bahsediliyor. Dizide olay Çin'in Amerika'ya doğru yönlendirdiği bir füze saldırısıyla resmediliyor. Evet, Amerika ve Çin ekonomik yönden bir savaş içerisinde olduğu gerçektir. Hatta Soğuk Savaş döneminde Amerika ve Rusya arasında yaşanan olayların benzerlerine rastlıyor olabiliriz. Fakat birçok global Amerikan markasının fabrikalarının birçoğu Çin'de bulunuyor ve Çin, Amerika'nın üretim alanında arka bahçesi olmuş durumdadır. Burada aslında iki ülkenin de bu durumdan oldukça mutlu olduklarını söylemek mümkün. Fakat Amerika-Çin savaşı gerçekten yaşanacaksa belki Homer'ın barbekü diplomasisi bu savaşa çözüm olabilir. Simpsonların yeni bölümlerinde bir zombi salgınının gerçekleşeceği söyleniyor. Evet evet, yanlış duymadınız. Zombi salgını.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Ve bundan basit bir salgın olarak bahsedilmiyor. Tam anlamıyla zombi adı geçirilerek üzerine basa basa söyleniyor. Bu yeni bir pandemi olurdu değil mi? Simpsonların zombi salgını kehaneti gerçek olacaksa yanımıza alacağımız üç şey ne olurdu ve bu kıyamet senaryosu içinde ne yapabilirdim sorularını şimdiden kendimize sormamız gerekiyor. Simpsonların başka bir iddiası da Trump'ın tekrar başkan seçilmesi konusunda vuku buluyor. Eğer Simpsonlar haklı çıkarsa o zaman gelecekte bir yerlerde zaman makinesi icat edilmiş olmalı. Trump mevcut başkandan önce Amerika'nın en yaşlı başkanı unvanını almıştı. Ne yazık ki onu da kaybetti. Trump'ın tekrar başkan seçilmesi konusunda belki de gelecekteki seçmenler iki kere düşünecek. Çünkü ilerleyen yaşı bu başkanlık görevini üstlenmede büyük handikaplar yaratıyor. Simpsonlar ilerleyen dönemlerde Mars'ta yaşamın kanıtlanacağını ve bir şirketin insanları Mars'a yolculuğa çıkaracağından bahsediyor. Simpsonların Mars kehaneti gerçek olursa sanırım Mars'taki ilk astronotlar da Simpsonlardaki kurgusal karakterler Kang ve Kodos olurdu. Bu kehanet dediğimiz şey bir olasılığın gerçeğe dönüştüğü anda ortaya çıkıyor tabii ki. Yani şu an aslında bu gerçekleşmemiş olanlara kehanet değil de tahmin dememiz gerekiyor. Aslında kehanet olayı da olasılıksal bir problemden ibaret. Ben bile geleceğe yönelik yüzlerce tahmin yaparsam mutlaka içlerinden birkaçı tutacaktır. Zaten Simpsonların yapımcısı da bunu böyle açıklıyor. Yüzlerce binlerce tahmin yaparsanız mutlaka yüzde onluk bir kısmını tutturacaksınızdır diyor. Simpsonlar iki bin yirmi üç yılında da İstanbul'da bir felaket olacağını belirttiler. Hemen telaşa kapılmayın. Biraz önce söylediğim gibi bunlar sadece birer tahmin. Belirttiklerine göre yirmi Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde ki tam tarih verilmiş, biraz gaza gelmiş olmalılar. İstanbul'da sessiz bir felaket yaşanacağını söylüyorlar.
Bazı çevrelerde yankılananlara göre bunun da deprem sonrası sessizliğe işaret ettiği belirtiliyor. Simpsonların gizemli kehanetleri biraz da mizahi yorumlarımızla karşınızdaydı. Unutmayın, geleceği tahmin etmek zor bir iştir ve Simpsonlar da gerçek kahinler değil. Sadece çok eğlenceli çizgi karakterlerdir. Olaylara her zaman keyifli ve mizahi bir şekilde bakmak en iyisi. Kanalımıza abone olmayı, zili bildirimi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.